Duaya gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Sana yürekten yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Hata ve günahlarımızı itiraf ediyor, pişmanlık duyuyoruz. Bizleri affeyle Allah'ım. Ya Rabbi, gazabından affına, cezandan rızana sığınıyoruz. Bizi korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizi, ailemizi, devletimizi, milletimizi, ülkemizi, alemi İslam'ı ve tüm insanlığı her türlü kaza, bela, musibetlerden, yangın, deprem ve sel gibi her türlü afetten sen muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Yangınlar, susuzluk ve kuraklık sebebiyle büyük bir imtihandayız.
Hocam iyi akşamlar.
Lütuf ve inayetinle acılarımızı dindir. Rahmet yüklü bulutlarınla yangınlarımızı söndür Allah'ım. Ya Rabbi, topraklarımıza zarar vermeyen, sele dönüşmeyen bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle. Ya Rabbi, hayat veren sensin. Vadilere, tepelere, ormanlara, ovalara, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver Allah'ım. Ya Rabbi, yangınlara karşı mücadele eden kardeşlerimizi, görevli ekiplerimizi, güvenlik güçlerimizi sen muvaffak eyle. Onlara güç, kuvvet ihsan eyle. Her yerde mansur ve muzaffer eyle. Şehitlerimize rahmet, yaralılarımıza acil şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, hastalarımıza şifalar ver. Başta Gazze olmak üzere tüm mazlum kardeşlerimize yardım eyle. Zaferler ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, suya hasret nice mahlukat hürmetine, yangınlarda acı çekip feryat eden nice dinsiz canlılar hürmetine, masumlar, muhtaçlar hürmetine dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.